Sevdadan da böyle aşk mı olur ya hala daha terk edecek misin beni ayrılacak mısın benden arayacak mısın beni aramayacak mısın beni sanki 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Yapma Bilo yapma ağır ol ağır. Dedim ki niye sebep ne? Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. Sizce maske takmayanlara ne ceza verin bile? i̇dam. Git, mal mal, abrata mal. Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadık yavrum yaranamadın. Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın? Arayacak mısın aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Me, oh, I like me. rocks in my green. öleyine mağrur Bir kere de gül ya ellerimi doldur Benim gözlerime kasvet hayalim olma delmem olur Can... Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Bana, bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Siktir git. <laughs> <Evet. gülüyor> evet. Ya. Yani... <laughs> um, <laughs> <S fruitressed> Lan köpek, madem böyle şeylerim vardı niye söylemiyorsun köpek? Alıyorum şimdi senin günaydın mesajı atmadığını gördüm. Gene ağlayacağım. Niye bana günaydın mesajı atmıyorsun? Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın? Arayacak mısın aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Eve hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı. Bardak koymuş ya. Geliyor hazır mısınız? Gelmedi elimden dilimden, Susuyorsam Görmedim, değil mi? yok abi taktık maskeyi bindik motora geliyor hazır mısınız gelmedi elimden dökülemedi inan dilimden Susuyorsun bir bildiğimden sevdiğim Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları I get overwhelmed so easily My anxiety creeps inside of me Makes it hard to breathe What's come over me It feels like I'm somebody else Aşkım, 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 aşkım Başlayacağım aşkınızı Terk edecek misin, ayrılacak mısın Arayacak mısın, aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları Acaba bugün canlı ders var mı ya? Neyse dur WhatsApp grubuna bir sorayım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bir sesimi dinleyin bakalım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Lan ben böyle atmamıştım. Bak kızlara da söylüyorum evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işine de biraz e, ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum? Merve Yalçın'ı gerçekten seviyor musun? aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları Lan köpek madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek Arkadaşlar Can hesabını benim telefonumda açık bırakmış. Salak can tü, tü tü. Çat kapı gel. Çat kapı gel. Can seni Nihat Atipoğlu'na götürelim. Can, Nihat Atipoğlu'nu seviyoruz ama Can'ı da seviyoruz. Ama Nihat Atipoğlu'nun daha çok. Neresi burası? Arkadaşımın evi. Bir sene gelmeyecek. Bu evin iki anahtarı var. Biri sende biri bende kalsın. Niye bende? N'aptım o senin? Anam Ya Osman burası çok güzel Evet İlk defa beni mi getirdin? Evet Yemin et Yemin yeah. edin Melih bak bak Melih Uçağın kalkıyor Melih Melih bak uçuyorsun Alo Ferdi Ne yapıyorsun lan Kardeşim öteki dünyaya bir gittim Geldim İyi fena değil tavsiye ediyorum Geliyor hazır mısınız Gelmedi elim Gülemedi, inan bir Sen... gri sevenleri del edecek fotoğraflar Oh my god şu kedinin mükemmelliğine bakın gri bir kedi of şu arabanın harikalığına biri bundan bana alsın ya bu renk gri Of vallahi delireceğim ya delirdim ya bu gri gül ne delirdim. Hep beni yala beni şap beni şüp beni manyak manyak şeyler. Ne gidiyorsun ne Hoşuna gitti ha. ha. Ha devam ediyor. <laughs> ha, güzel mi <bir> ya? Şey. <laughs> tam böyle. Şey. Şey. Tam tanecik ya. Bir yapacak var. var mı? Hadi. Derdi. Ne yapıyorsun lan kardeşim? Öteki dünyaya bir gittim, geldim. İyi e, fena değil. Tavsiye ediyorum.